Deplasman Tribünü'ne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu akşam Ünsal'la beraber konsept dışı bir program çekeceğiz. Biliyorsunuz dün akşam yayınladığımız videoda Futbolun Bir Haftası programında sizlere söz vermiştik. Fenerbahçe e, Trabzonspor derbisinin hakemi, genç hakemimiz Oğuzhan Çakır'la ilgili bilgiler verecektik. Oğuzhan Çakır'ı biraz tanıyalım diye bu videoyu çekme kararı vermiştik. Şimdi Ünsal'la beraberiz. E, Ünsal merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Seni sormalı Merter.
İyi, ben de nasıl olayım? Ee, programlardan sonra en çok gelen eleştirilerden biri bize videolar çok uzun, çok uzun tutuyorsunuz diye eleştiriler geliyor. Bugün kısa bir video çekelim istiyorum. Hem hakemimizi tanıyalım. Genç bir kardeşimiz. yirmi altı yaşındaymış. Umarım yolu açık olur. Daim olur. Kısa kısa biraz konuşalım. Sen genel hatlarıyla Oğuzhan Çakır'la ilgili neler söylemek istiyorsun? Hemşerin, memleketlin. Biraz anlat. Ondan sonra ben e, kronolojik sırayla hakemlik kariyeriyle ilgili bilgiler vereyim.
Ya, Oğuzhan Çakır bizim toprak, memleketli. Ya ismini duydum yani. Şahsen tanımıyorum ama e, yüzme hocalığı yaparken falan ismini duymuştum yani. Biz Oğuzhan Hoca'ya gidiyoruz gibisinden birkaç arkadaşıma yüzme dersi verdiğini biliyorum.
Hı hı.
E, iyi bir insan olduğunu biliyorum dışarıda. Ama bu maç e, atmosfer olarak da farklı. İki takım için de farklı bir maç olacağı için e, yakın örnek vereyim. Geçen sene örnek vereyim. Hani iki maçta da hakem skandalları oldu.
Hı hı.
Az çok. Bu maçın önemi yani hakem için daha fazla yani. Ee, ben e, odak olarak gideceğini düşünüyorum. Yani konsantre olacağını düşünüyorum. Çünkü e, yeni bir hakem, e, yeni bir, aslında yeni değil de tecrübesiz bir hakem bu maçlar için.
Evet.
Bu maç onun için çıkış maçı olacak. Ama şahsen bir hata yaptığında da iniş maçı olacağını düşünüyorum. Çünkü çok yüklenileceğini, işte bu hakem niye atandı denileceğini düşünüyorum. Onun için çok önemli bir maç.
Ee, dilersen şöyle bir kronolojik sırayla bakalım arkadaşın e, hakemlik geçmişine. Açayım ben videoyu hemen. Şeyi, e, görseli. Şimdi e, Amatör Lig, Birinci Lig ve İkinci Lig'de çok maç yönetmiş. Ama ben Süper Lig kariyeri üzerinden biraz konuşmak istiyorum. Süper Lig'de ilk görev aldığı maç yirmi bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde e, Sivasspor Kayserispor. Sivasspor'un Kayseri'yi iki sıfır yendiği maçta dördüncü hakem olarak sahaya çıkmış, görev almış ve Süper Lig kariyeri bu maçla birlikte başlamış.
Daha sonra e, görev aldığı ikinci maç bu, bu maçtan e, bayağı uzun bir süre sonra yirmi bir Şubat'ta ilk maçına çıkıyor. on beş Ağustos'ta ilk Trabzonspor maçı. Ayrıca dört büyüklerinde ilk maçı olmuş oluyor bu. Trabzon'da Trabzon'un Sivasspor iki bir yendiği maçta yine dördüncü hakem olarak sahadaymış. Beşiktaş'ın ilk maçına dokuz Ocak iki bin yirmi iki tarihinde yine dördüncü hakem olarak çıkmış. Çaykur Rize deplasmanında Beşiktaş iki iki berabere kalmış. Daha sonra on dört Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Yeni Malatya Göztepe maçında ilk kez AVAR olarak atanmış, görevlendirilmiş. Ee, Fenerbahçe'nin ilk maçına da on üç Mart iki bin yirmi iki tarihinde dördüncü hakem olarak yine Alanya'da çıkmış. A- Alanya'yı Fenerbahçe'nin beş iki mağlup ettiği maçta dördüncü hakemmiş. Galatasaray'ın ilk maçına, yani Galatasaray maçında ilk kez görev aldığı da Gaziantep'in Galatasaray'ı üç bir yendiği maçta AVAR olarak görev almış. Yine burada sahada değilmiş. E, VAR'daymış. Yardımcı VAR olarak çalışmış. Bu da yirmi iki Mart iki bin yirmi iki. Peki ilk orta hakem ne zaman oldu diye soracak olursan, o da dokuz Ocak iki bin yirmi dört tarihinde orta hakem olmuş. Pendikspor Antalyaspor maçında Antalya'nın Pendik'i bir sıfır yendiği maçta. Şimdi kronolojik olarak bu şekilde. Aslında çok uzun zamandır, çok genç yaşından beri maç yönetiyor. Ama bakacak olursak yani iki bin yirmi dört yılına kadar zaten ilk Süper Lig'de görüldüğü tarih iki bin yirmi bir dördüncü hakem olarak orta hakemliğe ilk geçmesi iki bin yirmi dört yılına kadar devam yani sürmüş. iki bin yirmi dört yılına kadar AVAR ve dördüncü hakem üzerinden yürümüş hep görevlendirmeleri. Daha sonra ilk kez iki bin yirmi dört yılında bu yılın başında Pendik Antalyaspor maçıyla orta hakemliğe başlamış. İşte aslında bakacak olursak bence çok güzel bir gelişim. Yavaş yavaş kademe kademe gelişmiş.
Aynen.
Tabii ben bu tarihleri saydım ama aralarda sürekli işte birincilikte orta hakem olarak çıktığı zamanlar var. Ee, yine avar olarak çıktığı, dördüncü hakem olarak çıktığı maçlar var. Bayağı bir tecrübesi var aslında. Biz tecrübesiz diyoruz ama orta hakemlik anlamında Süper Lig seviyesinde belki bir tecrübe eksikliği olabilir.
Evet. Çünkü di- diğer e, şeylerde, liglerde daha çok maçı var.
Dört büyükler anlamında. Evet. Ee, ondan sonra ben şeye bakmak istiyorum. Süper Lig bazlı bakıyoruz yine. Süper Lig'de e, görev aldığı maçlarda toplam yetmiş maçta görev almış. on birinde orta hakem, kırk beşinde dördüncü hakem ve on dördünde VAR hakemiymiş bunların. yetmiş Süper Lig görevlendirmesi bence iyi.
Bence de güzel. Ya bu yaşta bir hakemimiz için çok iyi bence.
Yani aynen öyle. yetmiş altı şey pardon yetmiş maç, yirmi altı yaşındasın. Ee, öyle ya da böyle işin içindesin. Avar'da, dördüncü hakemlikte, ortada.
Bence e, tecrübe anlamında gayet yeterli gibi duruyor. Beni burada asıl meraklandıran konu şu. Trabzon Fenerbahçe maçına, bilakis Trabzon'daki Trabzon Fenerbahçe maçına e, nasıl motive olacak? Sence kaldırabilecek mi?
Bana göre kanka yani hakemler için çok zor maç. Yani hakemler diyordur ki keşke inşallah bana çıkmaz dedikleri bir maç yani. İnşallah ben yönetmem dedikleri bir maç. Yani bence bana göre benim şahsi düşüncem bu.
Evet.
Çünkü e, işte geçen seneki örnek alırsak e, gerçekten hani çok zordu maçlar. Şimdi Fenerbahçe kazanırsa hakem olarak e, Trabzonlar yüklenecek. Trabzon kazandığı takdirde Fenerbahçeler yüklenecek. Bir yanlış kararı bile olsa yüklenecekler. Bu kesin
Olmasa da bak o, yanlış kararı olmasa da yüklenecekler.
yüklenecekler. Çünkü hani diyecekler bu genç niye verdiniz? İşte kaldırabilecek miydi?
Evet.
İşte niye böyle bir şey yaptınız? Gibisinden yüklenecekler. Ama şahsen güzel futbol oynatırsa, düdük de kesmezse, önemli faullere faul verirse, gördüğünü çalarsa seneye U E F A'da diyorum ben.
Aynen.
UEFA klasmanında maçı yönetir. Seneye için konuşuyorum.
Olabilir. Mehmet Türkmen de çok genç. Bak bu seneden FIFA'ya yazılması konuşuluyor. Aynı şekilde Oğuzhan Çakır için de aynı şeyi konuşabiliriz. Ee, bir de son olarak şeyi söyleyeyim. Yani görev aldığı dört büyüklerin maçlarına bakalım bir. Onları da söyleyeyim. Fenerbahçe'nin toplam dört maçında görev alıyor. Hiç orta hakem olarak çalışmamış. Bu dört maçın dördünde de dördüncü hakemlik yapmış ve bu dört maçtan Fenerbahçe üç galibiyet bir beraberlikle ayrılmış. Trabzonspor'un totalde yedi maçında yer almış. Ee, bu yedi maçtan yine hiçbirinde orta hakemlik yapmamış. beş tane dördüncü hakemlik, iki tane avarlığı var. Ee, Trabzonspor'da bu yedi maçta üç galibiyet, üç mağlubiyet, bir beraberlik alıyor. Ee, Beşiktaş'ta yine yedi, yedi maçta görev alıyor Beşiktaş'ın. Hiç yine orta hakemliği yok. dört tane dördüncü hakem, üç tane avarı var. Beşiktaş'ta üç galibiyet, iki mağlubiyet, üç beraberlikle ayrılmış bu maçlardan. Galatasaray'ın da altı maçında görev almış. Bir orta hakemlik yapmış. Bunu hatırlayacaksın. Kasımpaşa maçı üç sıfırdan üç üç biten bu seneki maç. Ee, dördüncü, dördüncü hakemliği üç tane, avarlığı iki tane.
Evet.
Galatasaray'da Oğuzhan'ın görev aldığı maçlarda üç galibiyet, üç mağlubiyet, bir pardon iki mağlubiyet, bir beraberlikle sahadan ayrılmış. Şimdi aslında bakacak olursak tabloya Fenerbahçe'nin az maçını yönetmiş ama Fenerbahçe şanslı. üç galibiyet bir, yani onun görev yaptığı maçlarda üç galibiyet bir beraberliği var. Hiç mağlubiyeti yok.
En şanslı Galatasaray mı oluyor? <laughs>
En şanslı Fenerbahçe bence. Hiç mağlubiyet yok çünkü.
Yok, şans- Şanssız olarak.
Ha, en şanssız bence Trabzonspor. Yani yedi maçta üç galibiyet, üç mağlubiyet, bir beraberlik.
Aynen.
Ee, Trabzon'a da uğursuz gelen bir hakem. Geçen hafta Göztepe maçında da dördüncü hakemdi bu arada. Yine görevlendirmesi vardı Göztepe Trabzon maçında. Orada da Trabzon kaybetti.
Aynen on kişi kaldı bir de.
Evet. Ee, şimdi şeye gelinecek olursak ben de katılıyorum. Maçı ne kadar iyi yönetirse yönetir, yönetsin, puan kaybeden taraf mutlaka hakem çığırtkanlığı yapacak.
Yapacak. Kesin o. Kesin bilgi kanka o.
Bu yüzden kardeşimizi ben çok yıpratmamak gerektiğini düşünüyorum. Genç bir hakem. Bence genç olmasından da dem vurulup üzerine gidilmemeli maç sonunda. Ne olursa olsun sonuç. Bakın Fenerbahçe aleyhine hata yapmış olsa bile e, bu şekilde üzerine baskı kurulmamalı. Neden böyle diyorum biliyor musun? Geçen hafta Beşiktaş Galatasaray maçını Arda kardeşler yönetti.
Evet.
Tecrübeli hakem değil mi? Verdiği kararlar skandal. Halil Umut Meler. Geçen sene Trabzon'daki Trabzon Fenerbahçe ma- maçını yöneten Halil Umut Meler değil miydi abi?
Aynen.
Bizim Türkiye'nin bir numarası. E, sahada meşale varken top oynattı bu adam yani. Verdiği kararlar skandal. Yani ne kadar hakem tecrübeli olursa olsun o skandal kararları veriyorsa bence bu genç kardeşimize şans tanımamız lazım.
Evet.
Çok üzerine gitmememiz lazım.
Ben de ben T F F'nin böyle düşündüğünü düşünüyorum kanka. Yani kime verirsen vereyim bu maç ağır olacak. Bakıyor işte en son e, maçlara, performanslara. En iyi hakem bence elindeki hakemlerden değerlendirecek. Bu da genç bir kardeşimiz. Onun için de büyük bir tecrübe olacak. Doğru kararlar verip yani hedef noktası illaki olacak. Bu da onun farkındadır zaten. Yani kim kazanırsa kazansın kaybeden kulübün bana eleştireceğini biliyor.
Aynen öyle.
Ama sen çaldığını görürsek biz zaten ekran başında olarak taraftar olarak çaldığını görürsek iyi maç yönetiyor. Skor ne olursa olsun zaten arkanızda olur yani tüm medya, tüm spor medyası olur.
Sonuna kadar katılıyorum.
Ama vermediği bir karar da olursa herkes de yani bu sefer eleştiri olan işte genç hakem ne işi var burada falan filan olacak yani.
Bence şu anda en iyileri gençlerin içerisinde Mehmet Türkmen gösteriliyor ama ona rağmen ondan daha önce çok önemli bir görev verildi kendisine Oğuzhan Çakır'ın. Kardeşimize verilmiş bu önemli şansı kötü değerlendirirse baştan yanlış düğme iliklemiş olur. Hakemliği çok kötü noktalara gider. Ama eyyam yapmaz, güzel maç yönetmeye çalışır, gördüğünü çalarsa ee, bir tarafı mutlu etmek değil, derdi gerçekten adil, e, eşit maç yönetmek ise ve buna göre davranırsa bak soyadı da Çakır, yeni Cüneyt Çakır bile olabilir. Önü çok önü çok büyük şekilde açılır.
Evet. Önü acayip açılacak kanki. Ya bu maç onun önünü açılması gereken bir maç. Yani o zaten şu an var ya düşünüyordur yani maçı düşünüyordur yani. Bu hakem ataması ondan beri maçı düşündüğünü, daha önceki maçta izlediğini bile düşünüyorum ben.
Muhtemelen yapıyordur. Umarım onun hakemliğinin de önüne geçecek Saha dışı etkenler ortaya çıkmaz. Taraftardan, futbolculardan, teknik heyetlerden yani e, Trabzon'daki o atmosferi biliyorsun. Olumsuz atmosferi. Umarım böyle şeyler yaşanmaz. O da maçına odaklanır. Gayet güzel şekilde bu maçı yönetir. E, ben dediğim gibi doğruyu yaparsa, doğru olanı yaparsa yeni bir Cüneyt Çakır bile olabilir diyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. İnşallah istediğim yani şu an düşünce tarzıma göre istediğim bir yönetim sağlar. Eline sa- düdüğü aldığında sa- e, hakimiyeti kendi olduğunu, yani oranın patronu o olduğunu oraya ilk baştan kanıtlaması lazım.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani takımı e, itiraz için kendine yaklaştırmayacak. İtiraza gelene sarı kart ver. Sana kimse niye veriyorsun demez yani.
Bence de yani e, böyle her yerde de kalana faul çalmaması lazım.
Yani
Böyle maçı oynatmaya yönelik, futbolu güzelleştirmeye yönelik bir yönetim sergilemesi lazım.
şu an doksan dakika, doksan dakika düdük bende olduğu sürece buranın ağası paşasıyla benim diyecek. Hükümeti eline alacak.
Aynen öyle.
Otoriter davranacak. Ona göre yönetecek. doksan dakika sonra kim büyükse, kim paşasa o doksan dakika sonucuna belli olur. Ama doksan dakika o sahanın içinde patron Oğuzhan Çakır.
Aynen öyle. Genç kardeşimize, genç kardeşimize bu derbide ve bundan sonraki hayatında başarılar dileyelim.
Ona göre davranacak yani. Size başarılar dileriz. İnşallah.
Ee, inşallah başarılı olur. Programı da çok uzatmayalım. Zaten kısa bir program olacağını söylemiştik. Ee, arkadaşlar e, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı, bizi beğenmeyi, bol bol yorum yapmayı unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın bir sonraki programa kadar. Sağlıcakla kalın. İyi günler.
Hoşça kalın.